Hizmet ihracatı yapan yeni şirketimi nasıl kuruyorum? Sıfırdan başlayıp uluslararası arenada rekabet edebilen bir ajansı nasıl kurarsınız? İşte bu videoda adım adım bunu nasıl yaptığımı paylaşacağım. Ancak her yeni iş girişiminde olduğu gibi başlangıçta ne müşterim var ne de iş modelinin başarılı olacağını kanıtlayacak gerçek dünya verim var ne de büyük bir takipçi kitlem. Bir önceki şirketimden elde ettiğim kazancı riske ediyorum. Eğer başarılı olamazsam yeni iş için hem zaman hem de maddi kayıp yaşayacağım. Ben Doğancan Ertaş, bir önceki web tasarım ajansımı Amerika'daki bir şirkete sattım. Şimdi size bu tecrübelerime dayanarak hizmet ihracatı yapan bir ajans nasıl kurulur, ben nasıl kuruyorum onu anlatacağım. Girişimci yatırımcıyı dinliyorsunuz.
Girişimci yatırımcı.
Merhabalar, ben Furkan Saatcioğlu. Bugün Girişimci Yatırımcı'da Doğancan'ın ihracat ajansı kurulum sürecinde yaptıklarını dinlerken aklıma takılan soruları soracağım ve beraber bu süreci sizinle keşfetmiş olacağız. Doğancan, bu süreçte hangi adımlardan geçiyorsun? Bize biraz anlat bakalım.
Şimdi bunun ilk 30 gününü değerlendiriyoruz bu videoda. Ben de şu an yaptığım her şeyi paylaşıyorum ve bunu 5 adımda yapıyoruz. 1. İş planı fikrini bulmak. İkincisi teklifi oluşturmak. Üçüncüsü ilk 5 müşteri. Dördüncüsü sistemin çalıştığını kanıtlamak, sonuç getirmek. Ve beşincisi markayı ve web sitesini oluşturmak. Aynen bu adımlarla ilerleyerek bunları yapıyorum. Her şey önce fikirle başlıyor. Ama fikir bulma süreci de her zaman böyle ilham beklemekle olmuyor. Yeni ajansım için uygun bir fikir bulana kadar çeşitli hizmet modelleri üzerine iş planı geliştirdim. İşte satış sistemleri geliştiren bir ajans, müşteri satış sonrası süreci üzerine odaklanan bir ajans veya AI otomasyon ajansı, yapay zeka ile çalışacak bir yapı kurma fikrine gittim. Ama bu fikirlerden her biri beni nihayetinde yeni nesil bir içerik üretim ve pazarlama şirketi kurma kararına yönlendirdim. Fikir bulma konusunda 3 temel faktör üzerine yoğunlaştım. Kişisel yetkinliklerim, piyasanın ihtiyaçları ve şu anki trendler. Bu üçlüyü ne yapacağım, kimi hedefleyeceğim ve bunu nasıl gerçekleştireceğim şeklinde özetleyebiliriz. Bunları belirleyerek fikirden sonraki ilk adım olan teklif oluşturmaya da hemen başladım.
Hard work will not make you rich.
Teklifi oluştururken Alex Hormozi'nin 100 milyon dolarlık teklif yolunu izledim. Formül şöyle: müşteriye vereceğin sonuç çarpı başarı ihtimali bölü müşteri için zaman çarpı efor. Böyle bir formül var. Açıklaması taahhütünüzü ne kadar arttırır, yapabileceğinize dair kanıtlar sunabilir. Aynı zamanda müşteri için verilecek efor ve zamanı ne kadar düşürebilirseniz o kadar fazla ücret isteyebiliyorsunuz.
Doğancan, çok güzel ilerliyorsun. Burada seni durdurup bir adım geri gitmek istiyorum.
Çünkü fikir belirleme aşamasından bahsettin. Özellikle bu noktada 3 şeye önem verdiğinden bahsettin. Kişisel yetkinliklerin, piyasanın ihtiyaçları ve şu andaki trendler. Bunun dışında kabul ettiğin ve endüstride kabul gören standart sistemler, yapılar var mı? Bize biraz da bunları anlat istiyorum.
Elbette piyasada birçok farklı iş modeli oluşturma, iş modeli fiti, ürün pazar fiti, product market fit modelleri veya işte MVP, en yalın ürün modelleri şekilleri var. Bir tanesi benim en çok beğendiğim sizden başlayan UMVP diye bir model var. Burada en temelinde ilk başta sizden başlıyor. Yani sizin yetkinlikleriniz neler? Dedik ya hani benim yetkinliklerim neler? İkincisi piyasanın beklentileri neler? Üçüncüsü yeni trendler neler? Ben buraya nasıl katkı verebilirim diye. Burada ilk sizden başlıyor. Sonrasında sizin uzman olduğunuz alanda ne seçebilirsiniz? Burada bir satış noktasında bir uzmanlığınız varsa kesinlikle bu çok değerlidir. Bunu belirledikten sonra ideal müşteriyi seçiyoruz. Kim bu ideal müşteri? Kime biz bu satışı yapacağız? Hangi endüstriye? Burada mesela şey demek yetmiyor. İşte e-ticaret şirketlerine ben bu hizmetini vereceğim. Çok daha dar noktalara inmek gerekiyor. Çünkü biz yaptığımız işi birçok insanla rekabet ederek yapıyoruz. Bu rekabet verdiğimiz hizmeti kime verdiğimizi de çok kapsıyor. Şöyle bir örnek vereceğim. Ben e-ticaret şirketlerine içerik üretimi hizmeti sağlıyorum demek yerine Türkiye'deki kozmetik alanındaki e-ticaret şirketlerine içerik üretim sistemleri geliştiriyorum. Bunu dediğim zaman mesela ne yaptım? Bir lokasyondan daralttım. Türkiye'de olanlar hani burada Türkiye'de işe yarayacak içerik sistemlerini alabileceğini anlıyorlar. İkincisi kozmetik alanını söyledim ve bir kozmetik şirketine gittiğimiz zaman onlarla ilgili bir içerik üretim sistemi konuşacağımız zaman otomatik olarak onlara şöyle bir değer önermesi sunabiliyoruz. Biz bu alanda uzmanlığımız var. Zaten bu alanda çalışıyoruz. Kozmetik şirketlerine yatırım yapıyoruz. Bu alanlara hizmet ediyoruz. Bu yüzden siz de bu alandan destek alabilirsiniz diye. Yani bir baktığı zaman bir tarafta seçeceği zaman rekabette bir tarafta e-ticaret şirketlerine bunları yapan var. Bir tarafta tamamen onların istediği kozmetik alanında bu işi yapanlar var. Kozmetik alanını seçmeye çok daha yakın olacaktır. Bu yüzden bu ideal müşteriyi seçmek çok önemli.
Aslında bu ideal müşteriyi bulma sürecinde o zaman rekabetin çok yüksek olduğu bir kırmızı okyanustan kaçıp kendi nişini bularak daha az rekabeti olan ve kendini farklı şekilde konumlandırabildiğin bir alana mı yerleştirmeye çalışıyorsun?
%100 kesinlikle, yani öyle bir alan bulabiliyorsak mükemmel. Ama belki de yeni işini kuracak insanlara bu öneriyi vermek de çok doğru olmayabilir. Çünkü yani bir yerden başlayıp hani sonrasında oraya evrilmek de bir yöntem. Ama ilk baştan bu ağır düşünce işi ve araştırmayı yapmak da büyük bir sonuç getiriyor tabii ki. Bununla ilgili işte Mavi Okyanus Stratejisi kitabı var mesela, bu işte müşteri kitlesini bulmakla ilgili. Onu mesela önerebiliriz. Şimdi bu alanda biraz duruyoruz ama kitleyi bulduktan sonra, bir karar verdikten sonra bu kitleye Hemen gidip o insanlarla konuşmaya başlıyoruz. O şirketlere gidip bu alanda ne problemleri olduklarını onlara soruyoruz. Onların sıkıntı yaşadığı alanları bulmaya çalışıyoruz. Bu da düşünerek çok olmuyor. Tamam, insanlara gidip konuşmak gerekiyor. Çünkü hizmet ettiğiniz kitle direkt olarak siz ve sizin gibiler değilse, sizin bir probleminizden çıkmıyorsa o da çok güzel bir yöntemdir bu arada. Bunlara paralel olarak giden o da mükemmel bir yöntem. Ben bu problemi çok yaşıyorum ve problemin sonucunu bulamıyorum. Buna bir çözüm üretiyorum. Çok büyük şirketler zaten bu şekilde kuruluyor. Piyasada az çözümü olan, çok fazla bunun için hizmet ve çözüm olmayan problem noktaları arıyoruz. Bunu da insanlarla konuşarak, müşterilerle direkt gidip konuşarak bunu yapıyoruz. Bunları yaptık, problemleri belirledik. Bu problemleri belirleme noktasında da 3 tane kategori var benim şu an çalıştığım. Birincisi insanların ne problemleri var, benim düşündüklerim. Bunları alt alta yazıyorum. 15-20 tane yazıyorum. Sonrasında insanlarla konuştum. Onların ne problemleri var, gerçek problemler. Onları bir kısma yazıyorum. Sonra hepsini alıp ChatGPT'ye yapıştırıyorum. Bir 20 tane de ondan çıkartmasını istiyorum. Sonrasında bunları hepsine bir çözüm sunabilir miyim? Hangilerine çözüm sunabilirim? Hangi çözümler daha büyük marjlı olabilir? Bunların analizlerini yapıyorum. Ve bir tane problem seçip, bir tane ana problem seçip onun üzerine bir çözüm geliştiriyorum. Bu da bizim Unique Value Proposition'ımız oluyor.
Yani benzersiz değer teklifini oluşturuyorsun ve aslında müşteri için başka yerden alamayacakları ve sadece senin sunabileceğin bir değer önermesini karşılarına getiriyorsun.
Müthiş. Kesinlikle. Ve bu tek bir problem, tek bir çözümle oluşuyor. Sonrasında yani bu problemi artık denedik, baktık hani gidiyor, artık sistem hani kanıtlanıyor. Sonrasında ek yapabileceğimiz şeyleri ekliyoruz. En sonunda, en en sonunda yani sattık, her şeyi tamamladık. Sonrasında işte tasarımlara, müşteri deneyimi kısmına, web sitesi, marka kurma kısımlarına geliyoruz. Bizde de zaten öyle 5. adımda gidiyor. Yani bir fikir ve iş fikri bulma döngüsünü bu şekilde özetleyebiliriz Furkan.
Çok güzel özetledin. Burada fikir aslında gerçekten önemli bir olgu. Çünkü ne kadar da süreç içerisinde değişecek de olsa doğru bir noktadan çıkmak faydalı oluyor. Bu aşamada peki yapay zeka bize nasıl yardımcı olabilir? Çünkü insanlar ChatGPT'ye bana iş fikri ver deyip sanki oradan üretecekleri fikirle bir iş kurabilirlermiş gibi düşünüyorlar ama işler bu kadar da basit değil aslında. Çünkü bunu herkes yapabilir. Nasıl kendini farklılaştırarak böyle bir teknolojiyi kaldıraç olarak kullanabilir bir girişimci?
Sadece ChatGPT'ye sorarak iş fikri bulmak çok kolay değil. Çok robotik olur. O zaman herkes öyle yapardı noktasına gidebiliriz. Ama bir kaldıraç olarak kesinlikle kullanılabilir. Biraz önce örneğini verdim. Siz önce 10 tane, 15 tane problem yazdınız. Sonrasında konuştuğunuz kişilerle, bu kısımdan önemli bir şey yok. Hedef kitlemizi seçtik. Hedef kitlemizi direkt gidip konuşma. Onlarla konuşma. Onların problemlerini. Onları listeledim. Ondan sonra onların hepsini topladım. Bunları hepsini bana bir çözüme dönüştür. ChatGPT veya benzer yapay zeka uygulamalarını söyleyip bunu güzel paketlemesini sağlayabiliriz. Yani ana fikri Ve problemleri bulma konusunda bu yapay zekaya çok güvenirsek çok yanılırız. İşimizi bulduk, onu çok güzel paketleme haline getirebilir. O zaman iş fikri geliştirirken kullandığım yapay zeka promptlarını da bu bölüm açıklamalarında bulabilir sevgili izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz. Bunları da ekleyelim bölümümüze.
Hizmet gibi hizmet.
Peki bu bölümde iş planı nasıl oluştururuz, fikri nasıl buluruz bunları gördük. İkinci kısımda teklifi nasıl oluşturduğumu, ardından ilk haftada ilk global müşterimi nasıl elde ettiğimi anlatacağım. Girişimci Yatırımcı kanalını takip ederek bu yolculuğun devamını kaçırmayın.
Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.